Arkadaşlar herkese merhabalar. Yutpa Akademi'nin bir videosuna daha hoş geldiniz. Öncelikle bu videoda yalnızca bir iki adet duyuru yapacağım. Herhangi bir çizim veya içerik olmayacak. Ama sizin fikirlerinizi almak istediğim birkaç konu var. Onları da e, tartışmış olacağız. Öncelikle e, güncel olarak şu an gördüğünüz üzere yüz elli beş abonemiz var. Bu küçük bir sayı yani birçok kanal için ama benim için önemli. Çünkü e, açıkçası ben buraya kadar gideceğini bile düşünmüyordum en başta. yüz elli beş adet insanın e, kanala abone olabilir değerde görmesi benim için kıymetli bir şey. Onun için ben de e, ufak tefek bir çekiliş yapmaya karar verdim. Şöyle gördüğünüz üzere e, ya, ya şu kursu vereceğim, Engineering Academy'nin e, ANSYS Workbench kursu ya da e, Alp Timçin Hoca'nın sıfırdan uzmanlığa İngilizce kampı var. Ben bu iki kursu da yararlı gördüğüm için, kendim de kullanıp beğendiğim için e, birer arkadaşa hediye edeceğim. Ama şöyle bir durum da olabilir. Ben toplamda iki kişiye iki adet kurs vereceğim. İki arkadaş da ANSYS veya iki arkadaş da İngilizce kursunu istiyor olabilir. Onlara da o şekilde e, veririz. Yani iki tane seçenek olacak. İstediğinizi seçebileceksiniz. İki kişi. E, bunun dışında da kanalla ilgili açıkçası sizin fikrinizi almak istediğim birkaç konu var. O da e, bir sonraki gelecek videoların aslında nasıl ilerleyeceği. Yani ben catia V beşte birazcık şeye girmek istiyorum esasen. E, yüzey tasarımı veya drafting işlemleri. Geçen bir arkadaşımız da istedi aslında drafting ile alakalı. Hala onu halledebilmiş değilim. Zaten böyle saçma saatlerde video çekiyorum birazcık. Şehir dışına çıktım birkaç defa vesaire. Onun için çok denk gelemedik YouTube kanalıyla. Ee, dediğim gibi catia ile biraz daha aslında ilerleyip yüzey konularına değinmek, drafting'e değinmek, belki D M U, Kinematics'e değinmek istiyorum. Ama e, şu şekilde bir saatte catia gibi, bir saatte SolidWorks gibi ya da bir saatte ANSYS gibi böyle ufak tefek hap bilgi içeren videolar da yapabiliriz. Yani bunun için sizin fikrinize ihtiyacım var. Veya direkt olarak bir proje geliştirmek. Ee, yani hani baştan mesela Instagram sayfalarında vesaire paylaşılan çok mesela projelendirmemiş bir mühendislik olayını sizinle birlikte projelendirmeye çalışabiliriz. Böyle de bir durum yaşanabilir. Böyle de bir içeriğe gidebiliriz. Onun için e, siz elinizden geldiğince yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok güzel olur. Bu çekilişe katılmak için de arkadaşlar e, yani kanala abone olup videoya bir like atarsınız. Alta da bir tane Instagram adresi bırakırsanız benim size ulaşabilmem için yeterlidir. Onun, e, onun dışında bir mevzu yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.